Nevşehir'in Göreme ilçesinde dokuz Eylül'de bir Japon turisti öldürdüğü ve bir diğerini yaraladığı gerekçesiyle tutuklu yargılanan Fatih Uyar'a Nevşehir Ağır Ceza Mahkemesi'nce ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası ve doksan üç yıl dokuz ay hapis cezası verildi. Fatih Uyar mahkemede kendisine isnat edilen tüm suçlamaları reddetti ve suçsuz olduğunu, adaletin yerini bulmasını istediğini söyledi. Mahkeme başkanı davayla ilgili araştırılacak bir husus kalmadığını belirterek Japon turisti kasten öldürmeye yönelik eylem suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası, cinsel saldırı eylemi açısından on bir yıl üç ay hapis cezası, kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma eyleminden dolayı on iki yıl hapis cezası, nitelikli yağma suçundan on iki yıl hapis cezasıyla cezalandırılmasına karar verdi. Ayrıca olayda yaralanan diğer turiste yönelik kasten adam öldürmeye teşebbüs suçundan yirmi yıl, cinsel saldırı suçundan on beş yıl, kişiyi hürriyetinden yoksun kılma eylemi açısından on iki yıl, nitelikli yağma suçundan on iki yıl olmak üzere toplam doksan üç yıl dokuz ay hapis cezası verildi.